Gerçek zamanlı olarak çoğu trader'ın yapabilmeyi dilediği şeyi sessizce yapan bir gösterge var, yüksek olasılıklı işlem bölgelerini tespit ediyor, gizli piyasa yapısını belirliyor ve gürültüyü lazer hassasiyetiyle filtreliyor. Fiyat hareketine sadece tepki vermiyor, onu öngörüyor. Bu videoda, yapıyı hassasiyetle birleştiren ve belki de grafiklere bakış açınızı değiştirecek bir göstergeyi nasıl kullanacağınızı göstereceğim. Bu göstergenin nasıl çalıştığını ve kendi işlemlerinizde nasıl kullanabileceğinizi adım adım anlatacağım. Öncelikle, göstergeleri işlem grafiğinize eklemeniz gerekiyor. Bu demo için TradingView kullanıyorum. Giriş yaptıktan sonra, genellikle işlem yaptığınız herhangi bir piyasa ve zaman dilimindeki grafiği açın. Ardından üst kısımdaki göstergeler, Indicators düğmesine tıklayın. Sonra, Channels with Patterns ifadesini aratın. ChartPrime tarafından oluşturulanı arıyorsunuz. Ona tıklayarak grafiğe ekleyin. Şu anda gördüğünüz şey, Channels with Patterns göstergesinin çalışır halidir. Bu aracın arkasındaki temel fikir oldukça basittir, pivot noktaları ve volatilite ölçümleri kullanarak trend kanallarını otomatik olarak algılar ve bu kanalların üst veya alt kenarlarında oluşan mum çubuğu formasyonlarına etiketler yerleştirir. Gerçek değer burada ortaya çıkıyor, yapı ve formasyonun birleşimi size giriş veya çıkış için potansiyel bir onay verir. Grafiğinizde, üst sınırı, alt sınırı ve bazen de orta çizgisi olan otomatik olarak çizilmiş bir kanal göreceksiniz. Üst sınır potansiyel direnç, alt sınır ise potansiyel destek olarak değerlendirilebilir. Ayrıca küçük formasyon etiketleri de görmeye başlarsınız. Örneğin, E G, Engulfing, Yutan formasyonu için veya H, Hammer, Çekiç formasyonu için. Bunlar sadece geçerli bir formasyon kanalın kenarlarına yakın bir yerde oluştuğunda görünür, bu da ek bir onay katmanı ekler. Fiyat kanalın dışına çıkarsa, olası bir breakout işlemini belirten break up veya breakdown etiketi görürsünüz. Şimdi, ayarları hızlıca gözden geçirelim. Ayarlara erişmek için gösterge adının yanındaki dişli simgesine tıklayabilirsiniz. Çevrenizdeki herkesin yapay zekadan faydalandığını düşünüyor ama nereden başlayacağınızı bilmiyor musunuz? Daha fazla beklemeyin, bugün başlayın. Ücretsiz ticaret botumuzun kullanımı basittir, yapay zeka ile güçlendirilmiştir ve size her gün yüzde bire kadar kar kazandırabilir. Şimdiden elli binden fazla üye katıldı. Ücretsiz erişim için hemen aşağıdaki bağlantıya tıklayın. Bu, yapay zekanın gücünden yararlanma ve finansal artışa doğru bir adım atma şansınız. En üstte, hisse senetleri, döviz, forex ve kripto gibi farklı varlık sınıfları için hazır ayarlar bulacaksınız ya da her şeyi manuel olarak ince ayar yapmak için U S E R seçeneğini kullanabilirsiniz. Ayrıca, pivot noktalarının nasıl hesaplandığını, mum fitilleri veya gövdeleri kullanarak ayarlayabilir ve bir kırılmanın mum kapanışıyla mı yoksa sadece yüksek, düşük ile mi onaylanması gerektiğini tanımlayabilirsiniz.
Kanal tespitini hızlandıran Instant Mode, anlık mod seçeneği vardır ve altında, volatilite verilerini kullanarak kanalın genişliğini ve yerleşimini ince ayarlamak için A T R tabanlı kontroller bulunur. Pivot uzunluğunu, yüksek ve düşükler için yumuşatmayı da ayarlayabilir ve göstergenin hangi mum çubuğu formasyonlarını takip etmesini istediğinizi seçebilirsiniz. Bunlar arasında çekiçler, ters çekiçler, boğa ve ayı engulfingler yer alır. Ek olarak, kanalların geleceğe doğru uzayıp uzanmayacağını, kırılma etiketlerinin gösterilip gösterilmeyeceğini ve kaç önceki kanalın grafikte görünür kalacağını kontrol edebilirsiniz. Bunun da ötesinde, görünümü kişiselleştirmek için birçok stil ayarı vardır. Stil bölümünü buradan açabilirsiniz. Buradan renklerden şeffaflığa, formasyon etiketi görünümlerinden alarm ayarlarına kadar her şeyi değiştirebilirsiniz. Peki bu aracı işlemlerinizde nasıl kullanabilirsiniz? Ana fikir, göstergenin size yapı, kanal sınırlarını vermesine izin vermek ve ardından bu anahtar seviyelerde mum çubuğu sinyallerinin belirmesini beklemektir. Örneğin, fiyat bir kanalın alt sınırına doğru geri çekiliyorsa ve orada bir boğa formasyonu, örneğin engulfing veya hammer, görüyorsanız, bu bir alım işlemi için potansiyel bir kurulum olabilir. Öte yandan, fiyat üst sınıra doğru yükseliyorsa ve ayı engulfing sinyali belirmişse, bu aşağı yönlü potansiyel bir dönüşün işareti olabilir. Bu durumda bir satış fırsatı olarak değerlendirilir. Breakup ve breakdown etiketleri de önemli bir rol oynar. Fiyat kararlı bir şekilde kanalın dışına çıkarsa, bu bir trend devamı veya breakout hareketi sinyali olabilir ve size değerlendirebileceğiniz farklı bir işlem fırsatı sunar. Şimdi birkaç canlı alım ve satım işlemi örneğini inceleyelim. Burada fiyat, oldukça net tanımlanmış bir kanal içinde yatay hareket ediyordu. Fiyat alt sınıra yaklaşırken bir hammer, çekiç, mum çubuğu oluştuğunu fark ediyoruz ve gösterge bu mumun üzerine H etiketini yerleştiriyor. Bu, fiyatın kanalın alt kenarına temas etmesiyle aynı zamanda gerçekleşiyor. Bu noktada, çekiç mumun kapanışında bir alım pozisyonu açabiliriz. Stop loss'umuzu en son salınımın biraz altına, kanalın dışına koyarız. Ve take profit seviyemizi orta çizgiye ya da üst sınıra yakın bir noktaya, risk getiri tercihinize göre ayarlarız. Alt band civarında hem hammer hem de boğa engulfing gibi birden fazla boğa sinyali görüyorsanız, bu ek bir onay katmanı sağlar. Sinyalin kapanmasını ve onaylanmasını bekleyin. Şimdi bir alım işlemi örneğine daha bakalım, ardından bir satış işlemi örneği inceleyeceğiz. Şimdi, işte başka bir canlı alım örneği. Burada gördüğümüz gibi fiyat alt banda doğru geri çekiliyor ve kanalın kenarında boğa engulfing formasyonu oluşuyor, bu da göstergenin E G etiketiyle işaretleniyor. Bu, alım işlemi kurulumumuz için sinyaldir. Bu mum çubuğunun kapanışında bir alım işlemi açabiliriz. Stop loss'umuzu en son salınımın hemen altına koyuyoruz ve take profit'i kanalın karşı tarafına veya piyasa dalgalıysa biraz daha öncesine yerleştiriyoruz. Bu göstergeyi kullanırken, genel piyasa yapısının yönünde işlem yapmaya çalışın. Daha büyük trend boğa yönlüyse, alt banttan yapılan uzun işlemlere öncelik verin ve satış işlemlerinde dikkatli olun.
Bu hizalanma olasılığı artırır. Şimdi bir satış işlemi örneğine geçelim. Bu senaryoda, fiyat istikrarlı bir şekilde kanalın üst sınırına doğru tırmanıyor. Üst sınıra temas ettiğinde, gösterge bize bir ayı engulfing mumu oluştuğunu ve bunun E G etiketiyle onaylandığını gösterdi. Bu, bizim işaretimizdir. Engulfing mumun kapanışında satış pozisyonu açabiliriz. Bir satış işlemi için stop loss, salınım zirvesinin hemen üzerine yerleştirilir ve hedef orta çizgi veya kanalın alt sınırı olabilir. İşlem tarzınıza göre sabit bir risk getiri oranı da kullanabilirsiniz. Bu kurulum, aralığın tepe noktasından alt tarafına geri dönüşü yakalamayı hedefler. Çok erken satış işlemi açmaktan kaçının. Fiyatın kanalın kenarına ulaşmasını ve formasyonun tamamen oluşmasını bekleyin. Özellikle daha yüksek zaman dilimlerinde sinyaller genellikle daha güvenilirdir. Son olarak bir satış kurulumuna daha bakalım. Fiyat kısa süreliğine üst sınırın üzerine çıkıyor, ardından hızla tekrar kanal içine kapanıyor. Kanal içine yeniden girdikten hemen sonra, üst kenarda bir ayı engulfing mum formasyonu oluşuyor ve bu, E G etiketiyle işaretleniyor. Bu, özellikle zayıf bir piyasada iyi bir satış sinyalidir. Mum kapanışında kısa pozisyon açıyoruz, stopumuzu salınım zirvesinin üzerine yerleştiriyoruz ve ayrıca ikiye bir risk getiri oranı hedefleyebilirsiniz. Direnç bölgeleri yakınında oluşan ayı formasyonlarıyla birleşmiş sahte breakoutlar genellikle güçlü dönüş sinyalleri verir. İşleme güven katmak için hacim veya momentum uyumsuzluklarına dikkat edin. Özetle, ChartPrime tarafından geliştirilen Channels with Patterns göstergesi, otomatik kanal tespiti ile bağlama duyarlı mum çubuğu formasyonu tanıma yeteneğini bir araya getiren iyi düşünülmüş bir araçtır. Fiyat yapısı ve formasyon davranışı arasındaki birleşim sayesinde olası dönüşleri, sıçramaları ve breakout işlemlerini görmenize yardımcı olur. Yapıya dayalı işlem ile formasyon onayını birleştirmek isteyen traderlar için özellikle faydalıdır ve ayarların esnekliği, deneyimi kendi stratejinize göre uyarlamanıza olanak tanır. Bu çözümlemenin faydalı olduğunu düşünüyorsanız, beğenmeyi ya da daha fazla gösterge incelemesi ve işlem stratejileri için abone olmayı düşünün. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim, bir sonraki videoda görüşmek üzere.